Geçtiğimiz Ekim ayında Arzu Ömer Sabancı yalısında nikah masasında oturan Nazlı Kayı Hacı Sabancı çifti görkemli bir törenle dünya evine girdi. Şimdi sizleri birbirinden özel isimlerin katıldığı yılın düğününden güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Şartlar ne olursa olsun sevgili hacıyı hayat yolculuğunda eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Bravo.
Sevgili Hacı Sabancı, bir kez daha iyi günde, kötü günde, varlıkta ve yoklukta, şartlar ne olursa olsun sevgili Nazlı'yı hayat yolculuğunda eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Yılın düğünü Çırağan Sarayı'nda gerçekleşti. 3 yıllık ilişkilerini geçen yıl sade bir nikahla taçlandıran Nazlı Kayı Hacı Sabancı çifti 25 Haziran Cumartesi günü görkemli bir törenle dünya evine girdi.
Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ekim ayında yakın dostlarının ve ailelerinin katıldığı sade bir törenle nikah masasına oturan Nazlı Kayı ve Hacı Sabancı çifti, geçtiğimiz hafta yapılan görkemli bir düğün töreniyle evlendi.
Bravo.
Nazlı Kayı üvey babası Kaan Dimili'yi evlilik tarihine sayılı günler kala kaybettiği için geçtiğimiz yıl Çırağan Sarayı'nda düzenlenmesi planlanan düğün iptal edilmiş ve çift sade bir nikah töreniyle evlenmişti. Bir yıl sonrasına ertelenen düğün töreni geçtiğimiz cumartesi günü Çırağan Sarayı'nda yapıldı.
Şartlar ne olursa olsun sevgili hacıyı hayat yolculuğunda eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Bravo.
Nikahında Oscar de la Renta imzalı sade bir gelinlik tercih eden Nazlı Kayı Sabancı, düğününde tercihini Zuhair Murat imzalı uzun kuyruklu, taşlarla süslü, prenses model bir gelinlikten yana kullandı.
Sevgili Nazlı'yı hayat yolculuğunda eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet.
Damat Hacı Sabancı'nın seçimi ise klasik bir smokinden yana oldu. Adeta peri masallarını anımsatan yılın düğününe birçok ünlü isim katıldı. Düğüne katılan davetliler şıklıklarıyla göz kamaştırdı. Beyazın ağırlıkta olduğu düğün organizasyonunda davetlilerin kıyafet seçimlerinin oldukça renkli olması dikkatlerden kaçmadı. Çift ilk danslarını Meksikalı şarkıcı Guadalupe Pineda'nın Historia de un Amor şarkısı eşliğinde yaptı. Düğünün ardından düzenlenen after party'de ünlü çift dostlarıyla keyifli anlar yaşadı. Nazlı Kayı Sabancı after party'deki elbise seçimini Vivienne Westwood'dan yana kullandı.